Minecraft ama oyuna bebek olarak başlıyorum. Videonun sonunda ölümsüzlüğü buluyorum. Tamam, gerçek hayatta ölümsüzlük olmayabilir ama Minecraft'ta ölümsüzlüğü bulacağız. Bu seride okula gideceğiz, para kazanacağız, her şeyi yapacağız. Eğer böyle videoları seviyorsan hemen aşağıdan like'ını bırak. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Hı? Bu tip de ne? Lan bebek olmuşum. Hayır, hayır. Nasıl oldu bu ya? Nasıl oldu? Beşikteyim, çıkamıyorum da. Arkadaşlar bu ne?
Allah Allah. Ne oluyor ya, bu ses ne?
Hasan benim, ben buradayım. Kurtar beni, bebek olmuşum oğlum.
Samet abi nerede lan? Lan Samet abi.
Buradayım, burada, beşikteyim. Kurtar beni Hasan ya, bebek olmuşum. Bu nasıl oldu?
Abi ne diyorsun anlamıyorum ki ya. Abi gucuk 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 ne? Abi dilini mi yuttun, konuşsana.
Ya konuşuyorum Hasan, beni duymuyor musun? Arkadaşlar beni anlamıyor. <laughs> Bebek oldum diye beni anlamıyor. Lan oğlum, o çıktım. Vallahi çıktım. Hasan şimdi anlıyor musun beni? Benim ben Samet, bebek olmuşum oğlum, nasıl oldu bu?
Allah Allah, bukucuk bukucuk diyorsun ya. Ne oldu sana abi?
Ya başlayacağım bu gücünü. Delirtme lan beni. Buradayım işte, bak zıplıyorum.
Andır.
Benim Samet Parlak, Samet abinin. Kırarım lan buraları.
Andır andır andır.
Kırarım lan ölüyorum. Kıramıyorum da. Aa, kırdım.
Al abi ne yapıyorsun?
Kırdım. Sandalyeyi de kırarım.
Lan dur dur dur.
Masayı da kırarım.
Bozma bozma. Bozma dur.
Kırarım lan oyuncak oyuncak.
Ah!
Ana oyuncak. Oyuncakla onun için.
Allah!
Helikopter helikopter.
Ya bozdun her yeri.
Helikopteri yukarı koydum. <laughs> Aa, oğlum ben bebeğim lan. Bebeğim ben.
Lan dur lan. Lan,
Bebeğim, her yeri dağıtırım. Bebekler her yeri dağıtır.
lan dur lan dur. Dur. Dur.
<laughs>
Uslu dur uslu dur. Uslu dur. Ay ya abucuk kubucuk diyor.
Oğlum ben gidiyorum lan. Gidiyorum. Bu hayata bebek olarak yaşamak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum vallahi. <laughs> Hasan beni yakalayamıyor. <laughs> Lan bebek de olsam yakalayamıyor beni.
Abi kaçma.
Ne bırak beni, bebek oldum zaten. Büyümek istiyorum ben. <laughs> Büyümek istiyorum. Hasan, büyük haberi duymaya hazır mısın?
Ne oldu abi? Yeni bir oyun mu çıkıyor yoksa?
Hayır, daha iyisi. Yeni yıla özel kargo ücretsiz kampanyası başlatıyoruz.
Ne? Kargo ücretsiz mi? Yani insanlar peluş oyuncaklarımızı alacak ve kargo parası ödemeyecek mi?
Evet, tam olarak böyle. Yeni yılda herkes sevdiklerine peluş oyuncak hediye etsin diye böyle bir sürpriz hazırladık.
Abi bu harika. Hem oyuncaklar tatlı hem de kargo ücretsiz. Buna herkes çok sevinecek.
Kesinlikle. Şimdi bu haberi birlikte duyuralım. Yeni yıl özel kampanyamız başladı.
Yeni yıl özel kampanyamız başladı. Samet Parlak peluş oyuncaklarınızı alın. Kargolar bizden.
Yılbaşı mutluluğu için peluşlarımız sevdiklerinize ulaşmaya hazır. Sadece sametparlak.com.tr adresinde.
Şimdi sipariş verin. Sürpriz yapmanın tam zamanı.
Hasan beni bırak.
Tuttum ama gıcık gıcıkmış. Yürü lan yürü. Allah Allah.
Lan beni bırak diyorum sana, bırak bırak.
Gıcık gıcık gıcık. Aynen gıcık gıcık aynen gıcık. Eve götüreceğim seni. Ye yat var ya.
Oo, acıktı, karnım da acıktı valla. Nereye götürüyorsun beni? Lan bu bebe şeyine koyma beni, koyma. Lütfen bırak.
Buraya geç.
Her yeri dağıttın ya.
Oğlum yemek lazım, yemek, karnım acıktı ya arkadaşlar, vallahi karnım çok acıktı. Yemek.
Ay ağlıyorsa bunu karnı acıkmıştır ya.
Onu karnımın acıktığını anladı arkadaşlar.
Neredeydi? Al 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 al.
Kurabiye. Kurabiye. Ver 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 ver, hepsi benim, hepsi benim.
Al bu da süt.
Hepsi benim. Sütümü de ver, içelim arkadaşlar. Kurabiyeli süt yapacağım. Kurabiyeli süt. Sütü koyuyorum. Kurabiyeyi de böyle birleştiriyorum. Şöyle içelim. Oh, oh yarasın. Mükemmel Hasan. Allah, bir tane de sen ye. Al al. Bir tane de sen ye.
Lan o. <laughs> Ya bak nimetleri atılmaz, tamam mı?
Lan yere atmıyorum, sana atıyorum. Al ye lan, ye.
Nimetleri bak bak bak.
Ye ye. Arkadaşlar yesin diye veriyorum.
Neyse bari ziyan olmasın, ben yiyeyim.
Ha, afiyet olsun, bal şeker olsun. Arkadaşlar bunları da ben yiyorum.
Uyusun da büyüsün ninni.
Lan. Lan ne ara akşam oldu oğlum birdenbire?
Pıştı pış büyüsün ninni.
Ben uyumam ki. Beni kolay uyutamazsın.
Bak gel ay. Senin gibi bebeğim var ya.
Şimdi osturacağım arkadaşlar. Gazım var da birazcık.
Ay.
Rahatlıyorum osurdukça.
Ağlamıyorum. Lan kurabiye yedin, eşek eti mi yedin anasını satayım.
Ah. <laughs> Uyumayacağım, uyumayacağım.
Ay. Bekle bekle. Şu radyodan aç şunun sesini.
<laughs>
Açtım radyonun sesini.
Bu ne? Aa, aa, çok güzelmiş bu ninni.
Bismillah. Uyuyor uyuyor.
Uyumayacağım, hayır. Hasan, Hasan, ma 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 ma
Ay. Mö mö mö.
ma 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 ma.
Mama. Al sana mama.
Lan yemek ver diyorum sana. Ben de dalga geçiyorsun mama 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 diye. Arkadaşlar bu benim konuşmalarımı hala anlamıyor ya. Lan ben konuşabiliyorum, görüyorsunuz. Buna benim sesim mama diye mi gidiyor anlamıyorum ki. Kendisi konuşamıyor. Meme meme meme.
Tövbe bismillah. Ya ne diyorsun ya?
Oğlum içecek ver diyorum yanına. İçecek ver diyorum. Sen ne anlıyorsun ki?
Yok meme yok, meme yok, süt yok.
Ya meme demiyorum ya. Ben içecek istiyorum. Süt istiyorum. Bana süt ver.
Lan dur lan dur.
Dağıtırım lan burayı.
Kahvaltını yaptım.
Kırarım lan burayı.
Lan dur. Lan dur bak kahvaltını yaptın, şimdi okula gideceksin.
Kırarım lan koltukları. Televizyonu kırarım lan. Kırdım televizyonu.
Lan! Lan 12.000 liralık televizyon gitti lan.
Artık televizyonu mahalleye koyacağım.
Lan dur sakinleş. Sakinleş dur.
Bana ne, gidiyorum ben mahallede televizyonu köylüler izlesin.
Sakinleş. Sakinleş. Lan sakinleş.
Köylüler size televizyon getirdim.
<laughs> Sakinleş.
<laughs>
Evladım sakinleş, okula gideceksin. Dur sakinleş.
Sakinleşmeyeceğim, sakinleşmeyeceğim, sakinleşmeyeceğim.
Nefes al.
Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan.
Nefes al ver. Nefes al ver.
Ben yaramaz bir çocuğum. Her şeyi yaparım.
Hadi.
Aa, köyü mahvederim.
Lan oğlum ne yaptın lan?
<laughs>
Lan ben senin gibi çocuğum var ya. Otur lan şuraya otur.
Ay yoruldum ya. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Çok koştuk.
Hadi hadi kalk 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 kalk. Bu kadar çocuğun yeterli de okula gideceksin.
Ne?
Okul okul hadi hadi yürü.
Okula mı? Bana ne, bana ne, gitmeyeceğim ben.
Yürü yürü yürü.
No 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 no.
Yürü. Ya papaya gibi ne no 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 no. Yürü. Ya yürüsene be çocuk ya.
İstemiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne.
İlla buraya mı götüreyim he?
Bana ne lan, kaçarım kaçarım, ben okula gitmeyeceğim. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım.
Aferin. Lan nereye gidiyorsun?
Yakalayamaz ki, <laughs> yakalayamaz ki.
Lan.
Ben okula gitmeyeceğim. Ben kurabiye yiyeceğim, oyun oynayacağım. Ben oyun oynamak istiyorum. Oyun.
Ya oğlum kaçma kaçma, kızlar var, gel buraya gel.
Oyun. Yakalaya. Kızlar mı?
Lan durdu lan. Samet abinin beyni hala Samet abi olarak çalışıyor. <laughs>
Aa, kızlar varsa olabilir Hasan.
Hadi yürü. Yürü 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 yürü.
Tamam, nasıl gideceğiz? Nereden gideceğiz? Takip ediyorum seni.
Gel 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 gel. Önüne bak lan.
Okula gidelim. Kızları tavlayalım.
Koş koş, arkadaşlarına burada koş, arkadaşlarına beraber.
Okula gidip kızları tavlayıp ne yapalım?
Arkadaşlarla beraber koşsun evladım.
Bu mu? Bu mu benim arkadaşlarım? Lan köylüler nereye gidiyorsunuz? Aha, girişi buradan mı? Bunlar nereye gidiyor ki?
Arkadaşlarım bak içeri girecekler belki birazdan.
Oo, benim okulumu yapmışlar. Samet Parlak İlköğretim Okulu.
Bakayım. Bak, okulu. Koş koş, zil çaldı, koş, zil çaldı, koş.
Koştum, tamam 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 tamam. Kendine iyi bak, görüşürüz Hasan. Buradan giriyorlar, buradan giriyorlar. Galiba öğrenciler buraya gitti. Oo, herkes burada. Dur ben nereye oturayım? Arkadaşlar ben en arkaya oturacağım. Lan oğlum beni kaldırıp oturuyor. Kalk lan benim yerimden. Kalk. Benim yerimi aldı. Lan bu kim lan? Kalk buradan. O benim koltuğum. Hani oğlum kız vardı, burada kız yok. Ya Hasan burada kız yok ya. Beni kandırdın mı? Ben gitmiyorum ya, vazgeçtim. Merhaba. Sen de yeni mi geldin?
Evet, derse gireceğiz, sen de gelsene.
Geleyim de kız yok.
Var var, kızlar birazdan gelecek.
He tamam, o zaman böyle geçelim. Kızlar birazdan gelecekmiş. Lan oraya ben oturacaktım ya. Neyse bana bura kaldı arkadaşlar, buraya oturalım. Şöyle. Hocamız nerede ya? Of çok karanlık, ışık. Lan ne vuruyorsun lan? Kim vurdu oğlum bana? Oğlum bak burayı yakalarsan var ya, çok pis yaparım burayı. Aha gördüm. Gel lan buraya. Sen vurdun değil mi lan bana? Aa!
Evet çocuklar, sessiz olun.
Aha hoca geldi, hoca geldi, hoca geldi, hoca geldi. Geç lan. Benim yerime geçti ya. Hocam benim yerime oturdu bu.
Şımarmayın.
Hocam benim yerime oturdu bu.
Şımarmayın, şımarmayın.
Hocam yerime oturuyor benim bu.
Bir şey olmaz. Oraya otur.
Ya bak vurdu bana yine. Hocam bir şey soracağım. Benim adım Samet, soyadım Parlak. Burada kızlar yok mu?
Burası öğrenme yeri.
Tamam da kızlar var dediler bana.
Teneffüste belki bulabilirsin.
Teneffüste mi bulacağız?
Şimdi ders zamanı.
Oo tamam hocam. Hocam bunlar rahat durmuyor.
Evet çocuklar, rahat durun. Derse başlamak üzereyiz.
Lan otursanıza bir ders dinle şurada.
Oturun yerinize.
Çıldırtmayın beni, 3 yaşındayım zaten. Lan oğlum bana ne vuruyor? Hocam bana vuruyorlar. <laughs> Hocam bana iki kişi burada.
Sakin olun, sakin olun. Oturun artık.
Hocam bana vuruyor hocam. Hocam bana vuruyorlar hocam.
Tamam tamam evladım. Tamam tamam evladım.
Hocam ben gidiyorum hocam.
Sakin ol.
Hocam eve gidebilir miyim?
Hayır evladım. Hayır hayır hayır. Gel gel gel. Tamam.
Hocam eve gideyim.
Bir daha kimse vuramayacak sana. Gel gel.
Bunlar bana vuruyorlar hocam.
Tamam sakin ol. Bir daha vurmayacaklar.
Bir daha vururlarsa giderim hocam, ona göre.
Hadi geç yerine otur. Tamam otur bakalım yerine.
Oturuyorum hocam.
Evet çocuklar. Şimdiki dersimiz resim. Herkese resim kitaplarını vereceğim ve aklınızdaki şeyi çizmenizi isteyeceğim.
Hocam alayım ben resim defterini. Bana da verin hocam.
Al bakalım.
Hocam ben biraz acıktım. Et var mı? Yemek lazım.
Al bakalım.
Elma lezzetlidir.
Oo, oğlum git lan, onlar benim yemeğim. Hocam yemeğimi çaldılar hocam. Yemeğimi çaldılar.
Biraz şımarmayın.
Lan bıraksanıza lan benim.
Bakın o dersten atarım size.
Hocam alamadım, yine çaldılar. Gidin şuradan ya, gidin şuradan. Bunlar yaramaz hocam ya. Hocam çok yaramazlar ya. <laughs> Hocam başlayalım mı?
Evet çocuklar, eğer herkes hazırsa... Aa, hoş geldin.
Merhaba hocam, geç kaldım, kusura bakmayın.
Sorun değil evladım. Al bakalım bunları ve yerine geç otur. Boş bir yere geç.
Teşekkür ederim. Oo, kız geldi lan, kız geldi. Merhaba, hoş geldin, hoş geldin. Burası boş, burası boş. Git lan buradan, git lan. Ha, teşekkür ederim.
Hocam arkadaşıma vurdu Samet. Arkadaşıma vurdu.
Ama şımarmayın bakalım.
Hocam çiziyorum. İstediğimizi çizebiliyor muyuz hocam?
Bugün hayal gücünüzü geliştirmeye odaklanın.
Hayal gücümüzü.
Hayal ettiğinizi çizin bakalım.
Merhaba, senin adın neydi? Benim adım Selen. Aa, benim de Samet. Memnun oldum. Ben de memnun oldum Samet. Evet arkadaşlar, şimdi Selen için buraya bir kalp çizeceğim. Şöyle kocaman. Görüyorsunuz. Mükemmel, mükemmel. Ya böyle kalp yapması da zor oluyor ama arkadaşlar vallahi yapmaya çalışıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi şuraya da isimlerimizin baş harfini yazacağım. Buraya Samet'in S'si. Buraya da Selen'in S'si. Oy, S'ye S yapıyoruz. Bir de böyle bir işaret yapacağım şöyle. Bu işaret ne? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hocam yaptım ben.
Ben de yaptım hocam, ben de yaptım.
Oğlum bu ne? Bütün köylüler size istiyor ya. Hocam nereye koyalım bunu?
Bitirenler resimlerini bana versin.
Resimlerimizi size verelim. Tamam hocam, buyurun.
Resimlerinizi koyuyorum.
Bu ne oğlum, ben böyle bir şey çizmedim ki.
Aa, güzel çizmiş. Bu seninki değil, bu arkadaşın çizimi.
Ha, bu arkadaşım mı? Hocam benimkini görünce şaşıracaksınız. Nasıl?
Ay Samet. Kalp çizmişsin ve S, S mi?
Selen senin için. Evet. Şifreli hocam, şifreli.
Pekala. Şimdi diğer arkadaşımızın çizimini koyuyoruz. Evet.
O ne lan?
Gülen kamera Gülen surat.
Kaka mı o? Hocam bu kaka mı?
Hayır, bu bir yastık olması lazım. Emoji.
Ha, emoji. Oo. Lan benim kafamı. Oğlum bu tipsiz çizmiş beni. Kim çizdi lan bunu? Oğlum bunu kim çizdi? Çıksın ortaya. Hocam beni tipsiz çizmişler. Ben bu kadar tipsiz miyim ya? Ben yakışıklıyım, şu tipime bakın.
Bunu evet, sizin arkadaşımız, yeni gelen arkadaş.
Selen mi çizdi bunu? Ha, lan biz bir kızlara bir günde küsmedik ki. <laughs> Ben kıza aşık olayım. Kız beni böyle tipsiz çizsin arkadaşlar, görün. Selen niye böyle bir şey çizdin? Samet ben seni nasıl gördüysem öyle çizdim. He, ben öyle mi görünüyor? Küstüm sana, bir daha sana bir şey çizmeyeceğim. Arkadaşlar ben bir daha Selen'e bir şey çizmem. Benden bu kadar. Başka kızlara bakacağım ben. Hocam ben gidebilir miyim?
Birazdan zil çalacak zaten. Geç.
Hocam ben eve gideceğim, süt içeceğim.
Zil çaldığı zaman gidersin. Hadi herkes yerine.
Hocam efkarlandım, eve gidip süt içmem lazım. Ha, çaldı. <laughs> Olmaz böyle bir şey, olmaz. Vurmayın lan, vurmayın lan. Hasan, Hasan,
Samet abinin de okul bitmiştir şimdi, gideyim de alayım.
Hasan, Hasan buradayım, burada, burada. Bir masa kurmamız lazım, süt masası.
Masa mı kurmamız lazım?
Evet, manitaya açıldım. Manita beni reddetti. <laughs>
Vay vay benim.
Reddedildim yine, yine reddedildim, yine reddedildim. <laughs> Kur masayı, kur.
Ah be abi. Abi seni reddeden eller kırılsın. Gel.
Kur süt masası, süt içeceğim. Bugün sabaha kadar süt içeceğim ulan. Ver sütleri, ver.
Gel abi gel.
Çalsın sazlar, oynasın kızlar.
Al abi sana 3 tane.
Oo, 3 tane yetmez.
Oh.
Al abi al fıçıyla al fıçıyla.
Efkarlıyım bu gece. Gündüz ama çaktırmayın. Gönlüm yaralı. Kız beni istemedi Hasan. Bir kuplede sen söyle.
Ah benim canım abim. Seni beğenmeyenin kafasına tüküreyim.
Oh.
Bu yakışıklılık kaçar mı be?
Oh. Para yok, gönlüm zengin, tipim yakışıklı, her şeyim var. Ama neden kızlar yok be Hasan?
Abi abicim üzülme sen. Gideriz Tokyo'ya, orada bir sürü kız var. Bir sürü kız var.
Aa, ne diyorsun sen? Boş ver süt masasını, Tokyo'ya gidelim, kızlarla eğlenelim o zaman. Boş ver, boş ver, boş ver.
Hadi abi gidiyoruz.
Tokyo, Tokyo, Tokyo. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Tokyo drift yapalım.
Hadi ya gidelim Tokyo'ya.
Drift, drift, drift.
Aa dersim başladı.
Ya ne dersin ya? Tokyo'ya gidelim, Tokyo'ya gidelim.
Hadi ders hadi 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 yürü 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 yürü.
Aa, of arkadaşlar, okulu sevmiyorum, sevmiyorum.
Abi seninki başka birisiyle konuşuyor, hadi bay bay.
Lan oğlum ne yapıyor lan bu? <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kadere bak kadere. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Neyse biz dersimize çalışalım. Okuyalım, büyük adam olalım arkadaşlar.
Hey çocuklar çocuklar, ders boş. Hadi gelin sandalye kapmaca oynayalım.
Ders boş mu? Oley be, oley be, hoca gelmemiş.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz mu?
Evet, sandalye kapmaca oynayalım.
Çok iyi lan. Sandalye kapmacada beni yenemezsiniz oğlum. En iyi benim. Samet asıl ben yeneceğim. En iyi ben oynayacağım. Göreceksin. Ya bırak, sen nereye sandalye kapacaksın? Hadi ışıkları yakın. Müzik gelsin. Yarışmamıza başlayalım.
Aa, bir sorunumuz var. Radyomuz bozulmuş. Birinin şarkı söylemesi gerekiyor.
Tamam ben söylerim. Ben söylüyorum. Geçin. Mavi mavi masmavi. Gözlerim boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. <laughs> Oturamadı sağlak sağlak oturamadı. <laughs> Git buradan, git buradan. Git buradan. Git deli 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 deli.
Buradan elendin, elendin.
Elendi elendi. Bir sandalye azalt, bir sandalye azalt, bir sandalye azalt. Yeha, ben kazanacağım Samet demiştim. He Selen kazanırsın, görürsün şimdi kim kazanacak. Devam ediyoruz. Tek tek. Tek tek. Selen yürüsene oğlum. Yürüsene, otur. Hayır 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 ya. Hayır Selen yürümüyor ya. Ya Samet ne var, hile yapacaktım. Hile yok, hile yok. Bir daha bir daha bir daha. Tek tek. <laughs> Selen kaldı, Selen kaldı. Bana ne, bana ne, bana ne, ben kazandım, ben kazanacaktım. Ne oldu Selen?
<laughs>
Kaybettin. Ezik Selen. Hadi yürü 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 yürü. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Yenilenler uzaklaşsın. Hazır mısınız? Yeni müziği açıyorum. Dale dale don dale. Maki semiyole gale. Dale dale dale.
<laughs> Elendin, elendin, elendin. Ha. Uy arkadaşlar son ikiye kaldım valla. Yarışı kazanmam lazım. Bir taktik yapalım. Şimdi kaç kişi? 3 kişi, 2 sandalye var. Evet arkadaşlar, kimden gelsin? Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman? Oo! Oo, hile yaptı! Hile yaptı! Hile yaptı! Kimden o hile yapan? Bak bir daha hile yaparsanız olmaz ha. Alo, ben sesimi kesmeden oturmak yok. Ankara'nın büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş olduğumda. <laughs> Ne oldu lan Şakir, elendin. Aa, git buradan, git buradan, git buradan. Kardeş sana bir teklifim var. Sana buğday vereyim, git sen yarışmadan ele. Olur mu?
Tamam tamam ben gidiyorum. <laughs>
Ulan bu kadar kolay mıydı lan? Tamam, ben kazandım o zaman. Yeah! Şampiyon Samet Parlak. Şampiyon Samet Parlak. Ödülümü verin lan. Ödül yok mu? Samet, kalbimi kazanabilirsin aslında. Lan geç, senin kalbini ne yapayım? Beni bir kere istemedin. Ben bir daha istemem. Neyse şampiyon olduk. Hoca da yok. Ben eve gidiyorum ya, sıkıldım. Hasan, okulum bitti. Ben geldim.
Oo Samet abi büyümüşsün.
Büyüdük tabi oğlum. Yedik o kadar süt, yemek, bir sürü şey yedik. Oğlum harbi büyümüşüm lan. Ben bu kadar büyüdüğümün farkında değildim.
Hadi abi büyüdün. Artık Minecraft öğrenmeye hazırsın. Gel.
Oğlum ben zaten Minecraft'ı biliyorum ya. Al tabureye oturuyorsun böyle, bu kadar.
Evet abi hava karardı. Şimdi zombiler gelecek, her şey gelecek. Kendini koruma altına alman lazım.
Oo, zombi mi? Hava kararınca zombi mi geliyor Minecraft'ta?
Evet. Tüm canavarlar geliyor.
Oğlum öldürürüz zombileri. Biz zombiden korksak Minecraft'a girmezdik. Hayırdır be?
Abi ilk başta kendini savunmak için kılıç yapacaksın. Odun kıracaksın. Koş.
Oo tamam, odundan kılıç diyorsun yani. Senden kılıç olur mu Hasan?
Benden.
Evet, odunsun ya. <laughs> Komik değil mi oğlum?
<laughs> Abi yeter bu kadar odun. <laughs> Komikti komikti. Yeter yeter o kadar odun yeter.
<laughs> Dur oğlum, fazla yedek alacağım ben.
Yaptım ben crafting table'ını.
Şimdi böyle yapıyorduk. Çubukları üst üste koyduk değil mi? Unutmamışım. Tamam tamam tamam. Buradan kılıç.
Oduna çevirip çubukları üstüne koyuyorsun. Ondan sonra
Kılıç. Balta. Kılıç aldım, balta aldım. Başka ne alayım?
yeter şimdi yeter.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi Patiki'yi takip ediyoruz. Bu hiçbir şey. Tek başına bu. Tek başına hepsini öldürebilirsin. Tam fırsat bu.
Öldürebilir miyim? O zaman deniyorum. Gel lan buraya zombi.
Koş. Koş.
Gel lan. Oğlum kılıç var Hasan, emin misin?
Evet abi arkasında adamlar var. Dön abi dön. Abi arkasında adam.
Ne adamı lan, adam falan yok.
Abi dön.
Aa!
Abi dön. Abi dön.
Aa geldi, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Abi dön. Dön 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 dön.
Aa! Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Gel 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 gel.
Oğlum bunlar bizi takip ediyor Hasan. Kaç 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 kaç.
Abi şimdilik senin için daha hafif saldırgan bir şeyler bulmaya gidelim.
Ne hafif hafif, ne öldürebiliriz ki?
Abi öldürürüz ya gel. Sen çok iyi Minecraft oyuncusu olacaksın. Samet abi şimdi.
Tamam Hasan, bu ineği mi öldüreceğim?
Sessiz git.
İnek sen benimsin oğlum. İşini bitireceğim şimdi. Gel lan buraya. Aa!
Lan! Samet abi iyi misin?
Aa, Hasan iyi değilim. Ezdi geçti lan beni bu. <laughs>
Aa, abi.
Belim ağrıyor belim. Yardım et, kaldır beni. Hasan, bende bir gariplik var mı?
<laughs> Tost olmuşsun, ezilip büzülmüşsün gibi.
Ne oldu, ne gülüyorsun? Oğlum ben biraz dinleneyim.
<laughs>
Vallahi belim çok kötü ağrıyor. Bu ne lan?
Gel gel eve gidelim, gel eve gidelim, yürü yürü.
Bu tip ne oğlum? Aa, her yerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Ben biliyordum böyle olacağını. Ben biliyordum böyle olacağını.
Hırçın çıktı abi, çok hırçınmış bu.
Uyumam lazım Hasan, eve gidelim hadi.
Ay, Hasan sabah olmuş ya.
Abi sen daha yeni mi uyanıyorsun?
Evet.
Abi işe koş işe. Hemen fırla uç.
Ne iş oğlum lan, iş mi var?
Abi pizzacıda çalışıyorsun ya sen.
Ne ara pizzacıda çalışıyorum Hasan? Benim niye haberim yok?
Hadi abi hadi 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 hadi.
Of ya, şimdi bir de pizzacıya mı başlayacağız?
Yürü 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 yürü.
Nereden, buradan gidelim.
Gel gel hadi yürü yürü.
<laughs> Tüy kaçamadım ya, kandırayım dedim. Olmadı.
Benden kaçamazsın.
Nerede pizzacı, nerede pizzacı? Aa, bura mı?
Gel takip et gel. Önümüzdeki yer.
Hasan ben çok iyi pizza satarım ha.
Allah Allah. Sat bak görelim.
Lahmacun yok mu? Lahmacun satalım, boş ver pizzayı.
Lahmacun yok.
Oğlum millet sıra bekliyor lan.
Köyümüzde yapan yokmuş.
Bu pizza ne kadar ünlü.
Oo.
Yoksa Samet Parlak pizzası mı?
Evet bak kırmızı kırmızı şeyler var. Çok güzele benziyor.
Oğlum Samet Parlak yapmışsa mükemmel yapmıştır. O zaman Samet Parlak kim? Benim. O zaman ben yapacağım.
Pizza isteriz.
Abi canım çekti.
Pizza pizza isteriz.
Hasan bunlar pizza ister diyor. Merak etmeyin. Samet Parlak sizin için bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Pizza da yapar, ev de yapar, araba da. Yok, abarttık biraz Hasan. Abarttık galiba.
Abi ne arabası ne ev ya. Pizzanı yap yürü.
Oha, burada da var müşteriler.
Pizzamızı isteriz.
Hasan nerede yapacağız pizzayı ya? Öğret bana.
Gel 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 abi ne kadar. Oha.
Oğlum arızalı diyor.
Gel abi gel mutfak altta mutfak altta. <laughs> O abi asker gelmiş.
Nerede kaldı? Pizzalar nerede kaldı ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo, harbi asker gelmiş lan. Askerlere öncelikle verelim. Askerlere önce verelim. Et versek şöyle bir tane et koyduk.
Getiriyorum hemen oradan.
Oğlum aletler nerede lan? Askerler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Komutanım komutanım buyurun.
Eyvallah yeğenim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Biz de pizza isteriz biz de.
Lan durun be, bekleyin getiriyoruz. Hasan şunları da ver, şunları da ver.
Ben bunları ateşe koyuyorum sen git.
Getirdik lan, siz ikiniz beraber yiyin tamam mı? Kavga etmeyin. Şöyle koyuyorum.
Bana ne bana ne, ben ne isterim?
Lan beraber yiyin, yetişemiyoruz. Al adam yiyor, görmüyor musun? Hasan çabuk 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 çabuk. Pizzalar.
Ben koyuyorum bunları.
Pizzalar. Böyle bağırarak götürsem etkili olur mu?
Pizzalar geldi pizzalar. Afiyet bal şeker olsun.
Evet, bu pizzayı da yukarı bırakıyorum Hasan, hemen geliyorum. Gençler şunları verin.
Ahmet Bey.
Heh, yere koydum, oradan alırsınız. Acelemiz var. Efendim Hasan.
Ahmet Bey.
Efendim.
Hadi online siparişimiz vardır efendim. Götürür müsünüz?
Aa, 10 sipariş mi geldi?
Evet buyurun buyurun buyurun. Alın alın.
Tamam, şöyle pizzaları alalım. Ver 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 ver. Nereye nereye, köye mi?
Köy daire 3 daire 4.
Çabuk çabuk çabuk, hızlı yatırmam lazım. Burada motor var, kullanıyorum valla.
Kullanır mısın Ahmet Bey?
Köy daire 3 daire 4 mü? 1 2 3. Burası galiba. Samet Parlak pizzaları geldi. Samet Parlak pizzaları geldi. Selamun aleyküm birader. Pizzanızı getirdim, parayı alayım. Lan paramı versene. Kime diyorum?
Lan parasını versene oğlum adamın, bağırıyor adam.
Lan sana diyorum, paramı ver paramı.
Birader ben ödeyeceğim parayı.
Ha sen mi ödeyeceksin? Ha tamam. Oğlum bak bir daha parayı vermemezlik yapma ha. Kötü olur. Yetiştirmem lazım zaten, bir sürü sipariş var. Daire 4 diyordu. Şimdi diğer eve gidelim.
Birader ben istiyorum ben.
Sen mi istiyorsun? Al, alayım paramı. Eyvallah eyvallah. Tamam, bir de buradan sipariş gelmişti sanırım. Oo, buradaki 3 tane sipariş etmiş. İyi para. Selamünaleyküm.
Silah mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Bir daha bir bakacağım.
Kardeş hoş geldin. Pizzalarımı getirdin mi?
Evet getirdim, buyurun. 3 tane istemişsiniz. 3 pizza şöyle koyuyorum. Paramı alayım, 10 zümrüt.
Tamamdır kardeş, paranı veriyorum hemen. Kardeş görüşürüz, bay bay ya.
Oğlum sen beni kandırdın mı lan? Paramı ver lan. Aa, olamaz olamaz, çok hızlı koşuyor. Dolandırıcı mısın lan? Oğlum 3 tane pizza gitti. Ben sana ne diyeceğim arkadaşlar şimdi? Ne yapacağım şimdi? Of ya, motorum nerede? Motorum burada. İnşallah bir şey olmaz. Of Hasan, çok kötü şeyler oldu Hasan. Çok kötü, çok kötü. Olamaz olamaz. Ne oluyor lan?
Allah!
Ne oluyor?
Abi!
Buraya ne oldu lan?
Abi baskın dedik ya.
Ne baskın oğlum? Kim bastı?
Abi pizza, sandalye, masa her şeyi alıp kaçtılar ya.
Of ya of, bu nasıl iş Hasan ya? Ben gidiyorum, al 5 tane zümrüt kazandık. Pizzalar alıp kaçtı adam da.
Abi ne yapacaksın? Ne iş yapacaksın?
Ya ben gidiyorum, motorun üyesi işimize yarıyor. Bin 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 bin. Binebiliyor musun?
Bas bas, bilemiyorum bas.
<laughs> Ve gidiyorum. Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben YouTuber olacağım Hasan.
Ne yapacaksın?
YouTuber olacağım.
YouTuber en iyi şeydir. Ama en zordur, haberin olsun.
YouTuber olacağım. YouTuber olup milyonlarca abonem olacak Hasan. Herkes beni izleyecek ve ben onlar için güzel videolar yapmak istiyorum.
Herkes abone olacak mı?
İzleyen herkes like atacak, abone olacak değil mi arkadaşlar? Like atıp abone oluyor musunuz? Kanal açacağız ya. Hadi. Bilgisayar yok mu? Bilgisayar lazım bize. Hasan bilgisayar.
Abi gel, bilgisayar hazır.
Nerede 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 nerede?
Kurdum kurdum gel.
Bu mu?
Param bunu etti, ben ne yapayım?
Oğlum bununla nasıl Minecraft oynayacağız? Oynayamayız ki.
Kaldırmaz mı ya?
Kaldırmaz bu bilgisayar. Of, ne yapalım?
Of.
En iyisi vlog çekelim. Gel gerçek hayatta vlog. Vlog, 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 vlog. Ve parkur videosu yapalım mı? Parkurlar çok izleniyormuş.
Allah, o zaman yapalım. Hem kolay olur.
O zaman parkura ışınlanıyoruz. Woohoo! İşte geldik. Oo, Hasan bu parkuru geçersek videomuz çok izlenir.
Evet abi, ben kamerayı başlatıyorum.
Başla çekime.
Başlattım.
Ben de başladım. Evet arkadaşlar, şimdi parkur yapıyoruz gördüğünüz gibi. Umarım videomu izlerken çok eğlenirsiniz. Ben yeni YouTuber Samet Parlak. Kanalımızın şu an abonesi çok az olabilir ama hedefim 10 milyon abone olmak. Hasan olur muyuz 10 milyon?
Oluruz abi, 5 yıl 10 milyonuz.
İnşallah inşallah. Wow! Sizler için arkadaşlar videoma like atın, yorum atın ve unutmayın ki bütün yorumlarınızı okuyorum. Yes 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 yes. Abone de olsunlar değil mi Hasan?
Olsunlar abi, herkes olsun.
Çok tehlikeli. Baksana onlar için yapıyorum. Oğlum abartsana lan, bir şey yap oradan, izleyenler sıkılmasın.
Wow!
Evet işte bu. Abart abart. De ki Samet abi kız olsam sana her şeyi yapardım de. Oy bura çok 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 ince. Dengemi kaybedeceğim ya. Aa! Aa!
Samet abi dikkat et.
Hayır!
Hayır!
Heh.
<laughs> Samet abi, ben sensiz ne yaparım buralarda?
Oh!
Şşş.
Lan ne oluyor?
Arkana bak arkana.
Bismillahirrahmanirrahim. Samet abinin sesi. Hey!
<laughs> Hasan ben buradayım.
Abi nasıl olur bu?
Oğlum ben öldüm. Öbür tarafta ölümsüzlüğü buldum bak. Uçabiliyorum.
Uçabiliyorsun.
Evet, hem de yıldırım da çarptırabiliyorum. İzle şimdi. Gördün mü?
Oh!
Elimi oynatınca orada yıldırım çarptı. Bak burada da çarptıracağım.
Oh!
Bak. <laughs>
Abi dur, abi dur öleceğim. Bu sefer ben öleceğim.
Bak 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 bak.
Abi! Abi dur bak. Bu sefer ben öleceğim.
<laughs> Tamam tamam tamam, duruyorum duruyorum duruyorum.
Aa!
Nasıl olmuşum? Ölümsüz Samet Parlak artık sizlerle.
Ay ben de ölmüşüz ya. Ben de istiyorum.
Hasan bir şartla söylerim. İzleyenler bu videoya 20.000 like atarsa ve herkes abone olursa bir sonraki seride sana ölümsüzlüğü öğretirim.
Yes be. Arkadaşlar like atıp abone olur musunuz lütfen?
Evet, videoda bakacağız. Serinin devamı ona göre gelecek arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız video ile ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Biz yeni videoya geçiyoruz. Sol tarafta görüşürüz. Like atın, 20.000 like'da serinin devamı gelecek. Bay bay.
Bye bye.
Solda yeni videodayız. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.